Şaşkın Şef de özel kuaföründen çıktı, saçlarını yaptırmış. Çok da güzel olmuş, yakışmış.
Gördüğünüz gibi e, Samsun kıyafeti.
İğrenç bir durum. Ay.
<laughs> Samsun kıyafeti.
Arkadaşlar iğrenç bir durum.
Evet.
Hey, bunalıma girdim daha gitmeden.
Evet, bence de.
Şimdi Samsun'a gidince arkadaşlar psikoloğa gideceğim.
Hı hı.
Çünkü Samsun'a gidince adapte olmam zor oluyor. Oranın trafiği, nemi. Bunlar yaratık. Hayvan bile bunlara hafif kalır yani. Hayvanlar bile bunu yapmıyor doğaya yani. Değil mi Şaşkın?
Aynen öyle.
Yanlış mı?
Çok doğru.
Ya buraya gelmişsiniz, bunları zıkkımlanmışsın. Şöyle tezgahı göstereyim. Pırıl pırıldır, tertemiz maşallah. Usta bunların formülü gizli değil mi?
Valla gizli devletin şeyinde kasasında, bankanın kasasında.
Ha? <laughs> Teyzeciğim yine döktürmüşüm maşallah.
Afiyet olsun ya.
Hadi be. Arkadaşlar çok güzeldir bu. Neydi bunun teyze ismi? Katmer ne katmer? Yok.
Mayalı.
Mayalı. Ha, mayalı.
Böyle.
Hazır, hazır içi çekeyim bak bak arkadaşlar bak. Köfteye gel. Köfteye gel.
Vallahi ya.
<laughs> Köfteye gel.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Evet. Şaşkın. <laughs> Şaşkın bayıldı sıcaktan.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bugün dönüyoruz Samsun'a. Böyle üstün gelip toparladık. Çünkü ben yirmi gün sonra falan geleceğim. En fazla bir ay sonra. Şaşkın galiba bir iki ay gelemeyecek. Durumunu gösteriyor.
<laughs> Bak.
Heh. Böyle toparlamamızı yaptık. Bakalım biz gelene kadar da kuş yuvamıza kuşlar yuva yapar inşallah. Ve inşallah bahçemizi arkadaşlar sularlar Ee, diye umut ediyoruz. Bitti değil mi şimdi her şey? O zaman üstlerimizi değişek.
Evet.
Allah.
Ah.
Yavaş yavaş. Yolcudur Abbas bağlasan durmaz diyek.
Diyoruz ya Bismillah diyoruz. Çekiyorum begonvillerimizi. Şu an saat on bire on var arkadaşlar.
Buyurun buyurun.
Ve çıkıyoruz. Vay be, vay be, işte gördüğünüz gibi e, Samsun kıyafeti.
İğrenç bir durum.
<laughs>
Ay.
Samsun kıyafeti.
Arkadaşlar iğrenç bir durum. Yaklaşık iki ay, tabii hemen hemen iki ay üzerinde böyle bir uzun eşofman, böyle bir ayakkabı giydim.
Şöyle şöyle gel de iyice görsünler.
Hiç hoş bir şey değil.
Evet. Evet, çok memnunsun halinden.
Çok bildiğin gibi değil.
Evet.
Hey, bunalıma girdim daha gitmeden.
Evet, bence de.
Şimdi Samsun'a gidince arkadaşlar psikoloğa gideceğim.
Hı hı.
Çünkü Samsun'a gidince adapte olmam zor oluyor. Oranın trafiği, nemi, sıcağı. Ve bir ben gidince de millet kokumu almış gibi hop saldırıyorlar bana yani. O yüzden iyi değilim yani.
Evet.
Hiç değilim.
Diyoruz.
Hadi.
Belli.
Hadi çıkalım.
<laughs> Hadi gidelim biz. Ee, kısa kısa kesitlerle yolda da belki çekim yaparız.
Çekeriz.
Görüşürüz bakalım.
Dostlar, burası Akbük. Meşhur Gökova Körfezi'ndeki Akbük Koyu. Cennetten bir köşe desem yeri var. Mükemmel bir manzarası var. Harika bir yer. Ama gelin görün ki bazı hayvan demeye de dilim varmıyor. Hayvanlar bile onlardan daha kaliteli. Neden? Çünkü böyle bir manzarayı seyretmek için burada duruyorlar. Sonra bu yaratık diyorum ben onlara. Bakın bu çöpleri, bunları ne ayılar, ne tilkiler, ne kurtlar getirip buraya koymuyor. Bakın, görüyor musunuz? Bunlar yaratık. Hayvan bile bunlara hafif kalır yani. Hayvanlar bile bunu yapmıyor doğaya yani. Değil mi Şaşkın?
Aynen öyle.
Yanlış mı?
Çok doğru.
Ya buraya gelmişsiniz, bunları zıkkımlanmışsın, yemişsin, içmişsin, bir de S ile başlayan bir şey yapmışsın buraya yani. Hani fiil olarak değil de icraat olarak ne bileyim kelime de bulamıyorum şimdi yani.
Sözle.
Vallahi o kadar uyuz olur mu ki bu insanlara? Yazık günah ya. Şu manzara.
Çok kötü, evet.
Yazık, gerçekten yazık. Her taraf çöp.
Bir de hani e, kızdırabilir. Aşırı güneş var mesela.
Aynen.
Kızdırıp şey olabilir.
Bunlar bak mesela buraya atmış o hayvan bira şişesini. Bu mercek vazifesini görüyor ve sonra işte orman yangınları çıkıyor.
Yok.
Bir de bunlara sorsam Müslüman derler ha.
Öyle.
Hani bir laf var ya, İslam'ın şartlarından işte temizlik işte falan filan.
Evet evet. İmanın şartlarından biri şey.
Evet pardon, İslam dedim.
Temizlik. Evet.
Evet, imanın şartlarından beş şartından biri de temizlik değil mi?
Biri. Evet, evet.
Müslümanlar biz temiziz. Hristiyanları beğenmezler. Yahudileri beğenmezler.
Vallahi onlar daha temiz.
Bunu Avrupa'da göremezsiniz beyler. Bu pisliği Avrupa'da göremezsiniz. Bir Japonya'da onlar hiç inanmıyorlar yani. Adamlar putperest ama tertemiz sokakları var yani. Şuna bakın. Hayvan. Hayvan, hayvan. Hayvan demeyeyim. Hayvanlara hareket yaparım.
Doğru.
Gerçekten çok kızı kızıyorum ya.
Doğru.
Neyse biz Samsun'a dönüyoruz dostlar. Dedik şöyle size şu manzarayı çekelim ama bu manzara harika. Ama buradaki manzara maalesef rezalet.
Berbat.
Termoslarımızı koyduk.
Koyduk. Buz, buz gibi Nescafe koyduk.
Dedik burada bir keyif yapalım. Bir mola verelim. Yolumuza devam edelim.
Evet. Neydi bunlar? Neydi bunlar?
Termos.
Termos. Markası neydi?
Marka yok. Reklam yapmıyorum artık.
Reklam yok, reklam yok. Termos ama çok güzel. <laughs> Buz gibi. Merzifon'a geldik.
Merzifon'a geldik. Merzifon'un <laughs> Nerede?
Şaşırılmaz.
Cemal Kemal kardeşler.
Kemal Kemal kardeş.
Şöyle bir köfteleri arkadaşlar meşhur. Mükemmel bir köfte yapıyorlar. Formülleri gizli, kimseye söylemiyorlar. Şöyle tezgahı göstereyim. Pırıl pırıldır, tertemiz maşallah. Usta bunların formülü gizli değil mi?
Valla gizli devletin şeyinde, kasasında, bankanın kasasında.
Ha? <laughs> Kola gibi.
Yeah.
Kola reklamı gibi yani. Sen şimdi vermiyorlar formüllerini ya.
Hı hı. Vermiyorlar mı?
Yok. Vallahi arkadaşlar her gelmemizde gitmemizde yani biz değil sadece bütün ailemiz, dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Siz de mutlaka gelin bakın. Merzifon'da buraya uğrayın.
Ha bunu alayım mı?
Bak ben içine aldırıyorum böyle. <laughs>
Evet. Şaşkın Şef rejim yapıyordu. İçini alıyor güya.
Güya ekmek yemiyorum.
Ama bir tane yarı bir tane çeyrek yiyor ayrı mesele.
Alayım seninkini.
Yok benimkini alma abi. Ona öyle bandıracaksın yağına ki mis gibi olacak. Ey yavrum maşallah maşallah. Bu köftenin formülü etinden mi baharatında mı?
Baharatını da.
Değil mi?
Buna ekmek girmiyor ete. Sade baharat et.
Ha löp eti yani.
Löpe.
He. Ama çok lezzetli ya gerçekten valla. Yolda yemiyoruz arkadaşlar buraya gelene kadar. <laughs> Burada yiyelim diye.
Evet. Bu yüzden de çok aç geliyorum.
Ey maşallah. Fiyatları çok uygun arkadaşlar söyleyeyim. Rahatlıkla doyarsınız. Şey falan neydi o meşhur köfteciler var ya.
Evet.
Hani böyle işte sağda solda şubeleri var. Paso piso. Ben hepsinden yedim vallahi. Yolda bir şekilde yiyoruz. Muğla'dan gelirken. He.
Abi. Onlar artık büyümüş.
İsim yapmışlar.
İsmi yapmış.
Ama lezzet burası arkadaşlar.
Bak akıyor akıyor. Bakayım ben gidiyorum.
<laughs> Yani hadi bakalım ben de oturayım.
Adamlar bir ton et basıyor, bir şey basıyor. Şimdi on kişilik yemek mi yedi, bin kişilik yemek mi yedi?
Tabii canım tabii. Onlar artık olmuş fabrika.
He.
Şimdi kardeşimiz de bize abone oluyor. <laughs> Çok efendi. Sağ olsun ilgili alaka hepsi. Şöyle dıştan da çekelim arkadaşlar. Meşhur köfteci Kemal Usta. Bakın. Sen de öğreniyor musun mesleği?
Var mı isteğin abi?
Ha yeni girdin sen. Ha iyi hadi bakayım o zaman.
Sağ olasın.
İyi hadi bakalım.
Evet, galiba bitti.
Galiba bitti. Böyle.
Hazır, hazır içi çekeyim bak bak arkadaşlar bak. Köfteye gel. Köfteye gel.
Vallahi ya.
<laughs> Köfteye gel.
Ben böyle utanırım ki şimdi.
Hadi afiyet olsun sana o zaman.
Yermişim şimdi.
<laughs>
<laughs> Yağlar aka aka yiyeceğim ben şimdi bunun.
Vallahi billahi arkadaş ya. Yemez mi ya? Yeme de yandat derler ya. <laughs> Aynen öyle bir şey.
Evet, aynen öyle.
Evet. Köfte.
Benle dalga geçene bakın. Bakın şimdi.
Niye?
Hatla bir.
Patlamam. <laughs> Sen gide soğur bekliyorum, çatlarsın.
<laughs> Hatlaman lazım. Ya hadi.
Köfteye gel arkadaşlar. Vallahi mükemmel.
Bak şimdi. Bak bak. Benle dalga geçiyor. Ah, buyurun işte. E afiyet olsun bari.
Hadi yemeğini sokma bari.
Bari.
<laughs> Şaşkın Şef Samsun'a geldik.
Evet geldik. Şimdi
Burada binamız mantolum oluyor arkadaşlar. Şimdi teyzem kahvaltıya çağırdı.
kahvaltıya gidiyoruz.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Neler var neler. Meşhur kahvaltı.
Evet. Genelde teyzem çok güzel kahvaltı hazırlar ama dün tembihledi, fazla hazırlamadık. Çünkü çok yiyoruz.
Evet ben de dedim.
Ama bakalım.
Mesela bir şey de yapar, cızlama da yapar, börek de yapar <laughs> aynı anda. O zaman böyle oluyor.
Aynen. Durmadan yiyoruz. Durmadan yiyoruz.
Evet vallahi.
Samsun'a gelince böyle.
Geldiğimizden beri hava yağmurluydu.
Evet. Bu karşıdan gelen de bacım.
Dünyalar güzeli, güzeller güzeli bacısı.
Dünyaları aç. Zili bas. Zili çaldık.
Açılmadı.
Ben biliyorum şifreyi.
Teyzemlerle yan yana oturuyoruz.
Ha.
Teyzem açacak. Şey, onların daha yakın dedim.
Açtı. Hadi.
Hadi gidelim bari.
Teyzeme geldim. Canım teyzem benim. <laughs> Teyzemi çok seviyorum. Böyle her pazar Emine Hala'la beraber. Bu da Emine Halam. Tanıştırayım. <laughs> Her pazar bize teyze kahvaltısı hazırlıyor Emine Hala. İkisi teyze hala kahvaltısı. Teyzeciğim yine döktürmüşüm maşallah.
Tamam Tamam.
Afiyet olsun ya.
Hadi be.
Afiyet şeker koyuyor ben.
Arkadaşlar çok güzeldir bu. Neydi bunun teyze ismi? Katmer ne katmer? Yok.
Mayalı.
Mayalı. He, mayalı.
Ne var mı?
Yağlı mayalı.
Ne var mı?
Bacım sen ne yapıyorsun?
Şeker götürüyorum. Kendim gibi şeker götürüyorum.
Kendin gibi şey getiriyor. Hadi bakayım. Şaşkın da çayları koyuyor.
Teyze sen de benim aklımı aldın ha.
Evet çayları koyuyorum.
Telefonum nerede benim gene?
Açık koyuyorum kimse sinirli olmasın.
Evet, bana açık koy.
Kız böyle geliyordu.
Özellikle.
Açık olunca sinirli oluyor.
Ne oldu teyze?
Öyle mi oluyor? Evet doğru söylüyorsun ha Emine abla.
O da ben
Arkamdan gelince birden değiştirdi.
Ben de böyle mesaj okuyarak gidiyorum, tamam mı?
Ha, korkturdun.
Teyze, anam bakın teyzem var. Teyzem de buradaymış dedim. O da korktu.
Teyzemi korkma. O iş bana ait.
Ama ben korkunca çabalamadım. O kendi korktu.
Onu ben çok yapardım.
Çabaladı.
Hadi bize afiyet olsun. Evet sevgili dostlar, bir arkadaşımızın düğüne geldik. Burası Samsun'da bir düğün salonu. Çok güzel, çok şirin. <laughs>
Ben de biraz bugün kendim değişiklik yaptım.
Evet, Şaşkın Şef de özel kuaföründen çıktı, saçlarını yaptırmış. Çok da güzel olmuş, yakışmış. Aynı perma gibi durmuş.
Gibi. Çok güzel bir yer gerçekten burası.
Evet. Harika bir yer.
Ee, daha da böyle işte salon falan işte iki açık iki kapalı yapmışlar.
Evet. Güzel yapmışlar ama kır düğünde yapabilirsiniz. Kapalı yerlerde yapabilirsiniz.
Burası Samsun yalnız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası Samsun. Yok canım, gereken söyledik ya Samsun'a gidiyoruz diye. Yolda çektik ya.
Tam da hani gene hatlar karışmasın.
Nerede? <laughs> Yine hatırlatın diyorsun yani.
Evet, hatlar karışmasın. Hani Samsun'umuz da güzel yani.
Evet.
Güzel yer. Terledim galiba.
Şaşkın Şef terledin galiba, evet.
Terledim. Buraları apart yapmışlar arkadaşlar.
Güneşe karşı da çıktın, şöyle alalım, evet.
Aynen. Şöyle apart yapmışlar.
Şu arka tarafın apart. Ben çok güzel yapmışlar.
Evet, çok şirin olmuş.
Ben beğendim.
Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Ben de beğendim. Aynen.
Yani.
Samsun'a geldiğiniz zaman
Evet, buraları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar apart. Ee, havuz falan da var.
evet.
Yani güzel bir dinlenme yeri olmuş. Ben beğendim buraları.
Ben de beğendim. Önceden böyle değildi.
Nasıldı?
Önceden tek o bizim hani bir yemek salonu vardı. Böyle havuz falan yoktu.
Tabii tabii, evet.
Şimdi bayağı bir şeyler yapmışlar.
Önceden restoran olarak açmışlar.
Evet.
Şimdi de düğün salonları, işte otel yapmışlar, apartlar yapmışlar.
Evet, ona çevirmiş. Evet. Aynen.
Aynı zamanda yemek, böyle hani ne derler? Günler, etkinlikler içinde günlük yemek de veriyorlar.
Evet, evet, evet. Öyle. Aynen. Ama güzel olmuş.
Evet, ben de beğendim şahsen.
Ay yaşlılık başa bela.
Yaşlılık başa bela değil mi?
Vallahi. Sizin için nerelere tırmanıyoruz. Aa.
Şuradan şöyle. Biz bence videoyu sonlayalım burada.
Aa, orada da bir şey var. Düğün
Tamam, onlar işte.
Ha onlar mı onlar? Ha.
He, onlar.
Şimdi bir şeyde gördük ya.
Arkadaşların.
Bir nişan var, bir şey var. Herkes bir resmi çekildiği için.
Evet, birkaç tane düğün salonu olduğu için.
Aynen öyle.
O zaman ne yapalım, videoyu sonlayalım.
Sanıyalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Biliyorum bizden ayrılmak istemiyorsunuz ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bizi takipte kalın, Şaşkın Şef'te kalın.